Merhabalar. Bana çocukluğumda büyüyünce ne olmak istiyorsun diye sorduklarında mutlu olmak istiyorum derdim. Ağız dolusu. Ama bugün önüme baktığım zaman görüyorum ki siz ne kadar mutlu olabilmişseniz ben de ancak o oranda mutlu olabilmişim. Yine düşünüyorum da acaba biz eskiden daha mı çok birbirini seven insanlardık? Daha mı çok senin derdin benim derdim derdik? Gökyüzü daha mı maviydi? Çevremiz daha mı yeşildi? Çocuklar daha mı mutlu, daha mı neşeliydi? İşte bu duygularla otuz altı senedir sanata adanmış bir ömürle yazdığım şarkılar adına buradayım. Öte yandan Özgecan Aslanların, Narinlerin, Ahmet Mattia Minguzi'lerin, Rojin Kabaişler'in adaleti ve demokrasisi adına alıyorum bu ödülü. Sayın Recep Ergül'e sonsuz teşekkür ediyorum. Mesam'a ve elbette şarkılarımı bugünlere taşıyan dinleyicilerime minnettarım. Neşeniz, geceniz eksiksiz olsun. Ta buradan oraya kadar sarıldım, kucakladım.